Orta ve lise seviyesindeki okullarda alkol, sigara ve uyuşturucu kullanımı her geçen gün daha da artıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'deki devlet okullarına yönelik yapılan araştırmadan çıkan rakamlar ürkütücü. Raporda öğrencilerin %49.8'inin sigara, %4.1'inin esrar ve %39.7'sinin alkol kullandığı kaydediliyor. Ayrıca ülke genelinin yanı sıra İstanbul'daki liselerde sigara kullananların oranı %45.5, %32.5 alkol ve %3.3 esrar kullanımı var.